Ben Zehra, yanımda konuğum Dila Çelik var ve bize gitar çalacak şimdi ve ben de söyleyeceğim bu güzel sesin. <laughs> Hadi çal, çal hadi söyleyeceğim. Rüzgar <laughs> gece yarısın. Tebrik ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun arkadaşlar.
Evet ve şimdi birbirimizi tanıyoruz sorusuna geçelim. Önce benden başlayacağız tabii ki de. Birbirimizi ne kadar tanıyoruz adlı bir oyun oynayacağız ve şimdi soru geliyor.
Zehra'nın doğum günü ne zaman?
Ve tamam yazıyorum. Bakma. Bunu bilmeyen yazdım. Ha, ne?
Ne yazdın?
Ne? 5 Nisan mı? Bir dakika.
Ne zaman?
Cidden 5 Nisan. Şaka mısın sen?
5 Nisan.
14.
Sen 1 Nisan şakası yaptın. Bu ne?
Sen ne zaman?
14 Nisan.
Sen <laughs> şaka mı bu?
14 Nisan. Bir şey olmaz hatta.
Aa.
Bir şey olmaz abla.
Zehra'nın en sevdiğin renk.
Tamam. En sevdiğin renk ne diye bakalım.
Ben niye bu kadar <laughs> kısa yazdım ya?
Evet, Hakim.
Hakim.
Tebrik ediyorum.
Şimdi öteki soruya geçelim istersen.
Evet.
Zehra'nın ayak numarası.
Ayak numaran kaç? Evet.
2, 3.
39 ama <laughs> büyük bence, ne?
Daha büyük bence, dev ayağı gibi.
<laughs> Yok artık 39, abartma.
Öteki soru.
Zehra'nın vücudunda en sevmediği yer.
Ne yazacak aşırı merak ediyorum, benim gibi güzel bir insana falan.
1, 2, 3.
Ne? <laughs> Bir dakika.
Burnunu sevmiyor arkadaşlar.
Bir dakika, sivilce izi arkadaşlar. Çünkü benim görüyorsunuz ve benim gibi bir altın oranı güzel bir insan.
Estetik yaptırmayı düşündüğünü söyle.
Hayır hayır.
Bana burnuyla ilgili estetik yaptırmayı düşündüğünü söylüyor.
Hayır ne? <laughs> Kesinlikle yalan. Çünkü bak altın oran hiç bu kadar güzel bir insan gibi, bak şöyle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Niye yaptırayım? Altın oranı şuna bakın.
Kesinlikle burun.
Yalan. Arkadaşlar kesinlikle. Sivilce izleri vardı arkadaşlar. Roaccutane kullanmıştım zamanında ve izleri kaldı maalesef. Yani
Sıradaki soruya geçelim.
<laughs> bir de nasıl çizmiş burnu ya Allah'ım.
Zehra'nın en sevdiği yemek.
2, 3.
Et yemekleri. <laughs>
Et yemekleri de bir sürü et yemeği var ya.
Genel olarak sorunca et yemek. Aslında karnıyarık yazacaktım ama
Karnıyarık da güzel ama İskender o kadar bahsettiğim 2 saat önce.
bilmiyorum, ben et yemekleri... Ya İskender de bence bir et yemeği.
Tamam mı? Sen o kadar genele vurdun ki et yemeğini. Karnıyarık da...
Bence bu doğruydu arkadaşlar.
Ha ha ha, kendini kandır. Ben bayağı şu an yani hiç tanımıyormuşsun. Üzülüyorum gerçekten.
Sıradaki soru. Ya geçelim o zaman.
Zehra'nın en çok gitmek istediği ülke
Bilmiyorum.
En çok hangi ülkeye gitmek istersin?
neresi?
Bunu var ya herkes bilir.
Bunu bilmeyen bilemiyorum.
Gerçekten bunu bilmeyen hani beni tanıyan herkes bilir bunu. Tanımayan da bilir o derece.
1, 2, 3.
<laughs>
Amerika'ya gitmek istiyor arkadaşlar en çok.
Amerika arkadaşlar. Amerika.
Amerika'da onu bekliyordu zaten. Hani uçak kalkıyor bye. Sıradaki soru. Next.
Zehra'nın en sevdiği film.
Bunları kesiyorum. En sevdiğim film nedir diyor.
En sevdiğim.
Bunu bilmeyen yani.
Ya bir şey söyleyeyim.
Bilir miyim? Zehra film izlemekten nefret ediyor.
Film izlemeyi sevmiyor arkadaşlar. Yani bu soruda çok zorlanacağımı düşünüyorum.
Zorlanmana gerek yok zaten yani.
O kadar da fazla bir film skalasının olduğunu düşünmüyorum. Bir şeyler sallayacağım
Daha iyi değil mi işte? Bir şey söyleyeceğim.
ama.
Daha iyi değil mi? Çünkü mesela çok sevseydim bir sürü film bilirdim ama mesela şu an senin az.
Bakma. Kopya çekiyor.
Kopyası. Yazdım zaten ben.
1, 2, 3.
Ya zaten bilirsin <laughs> Esaretin Bedeli herkes biliyor.
Tek tek bir film izledi, o da Esaretin Bedeli. Başka film yok. Oradan biliyorum onu da.
Yani ama çok...
<laughs> Çünkü film sohbeti geçse tek bahsettiği film bu. Esaretin Bedeli.
Evet. <laughs> Ama güzel filmdi, ne yapayım?
Geçelim. Next.
Zehra'nın en sevdiği şarkıcı kim?
Bunu zaten beni tanıyan herkes biliyor ya. Çok az şarkıcı, hatta bir tane bunu zaten herkes biliyor arkadaşlar. Çünkü ben bir tane şarkıcı seviyorum neredeyse.
O zaman 3.
MJ.
MJ. En sevdiği şarkı da Hold My Hand.
Evet. Evet. Hold my.
Stratosfer delindi şu aşamada yani o biçim.
Neyse arkadaşlar. Bu güzel sesim.
Sıradaki soruya geçelim.
Bakayım.
Next.
En sevdiğim tarihçi kim?
Zehra'nın en sevdiği tarihi kişi kim?
Yeah.
Zehra tarih bilmiyor ki.
Ne?
<laughs> Nereden biliyorum ben?
<laughs> Ya bir git ya.
Kimi seviyor biliyor. Bunu atacağım yani. 2, 3. Cengiz Han.
Cengiz Han.
Fatih Sultan. Bence onu da seviyorsun ya.
Kendisi yazsa illa sevdirecek.
Tamam. Sıradaki soruya geçelim. Next.
Zehra hangi dalda Oscar kazanmak ister?
Şimdi hangi dalda Oscar?
Oscar.
Ama ben çok yetenekli olduğum için şimdi hangi dalda diye düşünüyorum.
Ya o kadar yeteneksiz ki yani ne yazacağımı bilmiyorum yani. 1, 2, 3.
Evet, şarkı rap.
Müzik. Müzik. Ben anlarım.
Dila'nın doğum tarihi.
Doğum tarihi.
Yusuf.
Evet.
Doğru. <laughs>
Ya ben biliyorum ya. Vallahi bir de 5 Nisan yazmış benimkini.
Evet. Çünkü genelde kutlar doğum günümü. Bir tek bilebileceği soru bu galiba.
Evet. <laughs>
Başka yok. Sıradaki soru.
Dila'nın en sevdiği renk.
En sevdiğin renk.
Ya bu şeyi beni tanıyan, tanımayan herkes bilir.
Hep kendisi siyah giyindiği için.
2'de 2 Zehra.
Tabii her alanda başarılıyım. Tabii bu alanda dahi.
Sıradaki soru.
Dila'nın ayak numarası.
Next.
Ayak numaram. Bence ayak numarası. Ya bence sen neyse şunu yazdım ya. Bu kendisini. 40 mı? Ha, 39.
39 ama bence daha küçük.
Ya. Ne? <laughs> Benimkisi büyüktü, seninkisi küçüktü tabii.
Onunki daha büyük, benimki daha küçük.
Tabii tabii.
Dila'nın vücudunda en sevmediği yer neresi?
En sevmediğin yeri. Her yer.
Ne yazabilirim?
Her yeri.
Çok zorlanıyorum cevap vermekte.
O kadar çok var ki zorlanıyor.
Ay o kadar yok ki.
<laughs> Ya tabii tabii.
Vücudumda en sevmediğim yerim.
Şimdi kötünü iyisini düşün.
Kopya çekti değil mi?
Ne? Var ya hayatta ben kopya... Ya valla ben de aynısını yazacağım.
<laughs> Bir.
Siz bana ne yazdığını aynısını yazacağım. Ne yazdın?
Hafif kambur olmak. Biraz kamburluk var bende. Çünkü üniversite zamanında gerek çalışma ortamı olsun, gerek işte yerlerde sürünmem olsun. Böyle bir kötü bir alışkanlığım var kambur olmak. <laughs> Bence güzel ve politik bir cevaptı.
Ya arkadaş düşündü dedi ki ne yazsam ne yazsam düşündü, o kadar özel bir şey var ki.
Sıradaki soruya geçelim. Next.
Dila'nın en sevdiği yemek.
En sevdiğin yemek.
3.
Mantı.
Evet. Hasta bir Türk olarak mantı sevmeyen de ne bileyim yani. Neyse o zaman sıradaki soruya geçelim. Next.
Bu ne?
En çok gitmek istediği ülke hangisi?
Ben o kadar biliyorum ki. Kendisi oranın yerlisi olduğu için.
1, 2, 3.
Hindistan.
Mısır.
Bir dakika, Hindistan değil mi?
Ama haklı, Hindistan'a da gitmeyi çok istiyorum ama en çok Mısır. Mısır piramitlerini görmeyi çok istiyorum.
Dila'nın en sevdiği film.
En sevdiğim film. Aa.
<laughs> Zehra'nın çalışmadığı yerden geldik.
En sevdiğim filmi nedir acaba? O kadar sallayacağım ki şu an. Ama ne?
Yani o kadar çok fazla film izledim ki aslında en sevdiğim film sorusu bana bence küfür gibi geliyor şu anda. Çünkü o kadar büyük yapıtlar, o kadar güzel farklı tekniklerle çekilmiş filmler var ki. <laughs> Kopya çekiyor.
<laughs> Hayır. <laughs> Düşünmek için oraya bakmış olamaz mıyım?
Evet, düşündüğü şey benim kağıdımda ne yazdığı olacak arkadaşlar.
Artık düşünmek de yasak. Ya o kadar neyse ya. Şunu yazdım gitti.
Ne o? Box. Kill Bill.
O ne ya? Hiç hiç.
Mükemmel. Quentin Tarantino sana selamlar olsun. Müthiş bir yapıt. Şuraya bir Hattori Hanzo kılıcı çizmeye çalıştım ama ne kadar oldu? Yok, kılıç bence ya.
Yani kılıç dışındaki her şeye benzedi bence.
Dila'nın en sevdiği şarkıcı.
Şarkıcı yerine şey yazsak olur mu? Grup yazsak olur mu?
Hangi grubu yazacaksın? Allah için ya. Hangi grubu yazacaksın?
Grup yazsak olmuyor mu?
O kadar uzun ne yazmış? Kalemini takip ettim ne yazıyor diye de çıkaramadım. Ya.
Ne yazdı? O kadar çok merak ediyorum ki. Ne yazdı?
Metallica.
Da severim ama en sevdiğim grup bu. All Good Things. Efsane güzel şarkıları var. Dinleyin, pişman olmazsınız diyor.
Evet arkadaşlar, benim de en sevdiğim gruptur bu arada.
Neyse. Sen Michael Jackson'cı mısın be?
Tam onu da seviyorum.
Neyse artık.
Onu da seviyorum.
Dila'nın en sevdiği tarihi kişi kim?
En sevdiğim tarih kişi.
Ya o kadar çok var ki hangisini yazsam diye.
Dilara'da da Mübarek filmde çok var. Bunda çok var. Onda çok var.
Ama ne yapalım yani, çok var. Bu da benim için zor bir soru.
Ay, çok üzüldüm.
Dur neyi yazsam ya?
Ay ben hiç bilmiyorum. Ne sevebilirsin ki sen ya?
Ya yaz işte bir şey. Yani bilmeyeceğin için fazla zorlamana gerek yok.
Ha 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 ha. Bakma.
Tın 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 tın. Tanrı'nın kırbacı Atilla. Müthiş bir adam. En çok onu seviyorum. Ama Kanuni Sultan Süleyman'ı da severim. Bir geçiş dönemi olduğu için o dönemi sevmiyorum. Yani onun yürüttüğü dönemi sevmiyorum. Ama kişilik olarak seviyorum onu. <laughs>
Dila hangi dalda Oscar kazanmak ister?
Müzik değildir.
Ben yazdım. Yazdın mı?
Hiç düşünemiyorum.
Hep kopya çekmeye çalışıyorum.
Hayır, çekemiyorum. Öyle bir saklıyor ki. Ya hangi acaba? Yazacağım şöyle bir şey.
1, 2, 3. Ne yazdın?
Oyunculuk.
Fantastik bir. Bilemedin Zehra. Gerçekler acı ama.
Ah. Arkadaşlar şimdi son soruya ikimiz birlikte cevap vereceğiz. Bakalım.
Ve bu son soru sonucunda da büyük ödülü kim kazanacak?
En sevdiğin kuzenin kim?
1, 2, 3. Yanındaki. <laughs>
<laughs> Ben de Zehra Açık. Yanındaki ben oluyorum.
Evet arkadaşlar. <laughs>
Bunun sonucunda kim kazanmış oluyor yani?
Hatta okla da göstereyim. Arkadaşlar.
Dur ben de ok çizeyim.
Arkadaşlar yani Dila'yı sevdiğimi herkes bilir.
Evet, şimdi sen kaç tane bildin? Ben birbirimize kaç tane soru sorduk? 1, 2, 3, 4.
Kazanan ben olacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar verdiğimiz cevaplar doğrultusunda zaten toplam 11 tane soru sormuştuk. Doğru yanıtlarımızı saydık. Ben 6 tane bilebilmişim. Zehra da 5 tane bilebilmiş. Yani bu durumda kazanan <laughs> ben oluyorum.
Nasıl ya? Bir dakika, nasıl? Ben çok bildim burada. Nasıl?
Yani bence Zehra'nın 5 tane bilmesi bile bir mucize. O yüzden seni tebrik ediyorum.
Bence sen yanlış saydın. Dur tekrar sayacağım.
Yani bütün cevaplar burada yani. Her şey kanıtlı. <laughs> Ben kazandım. Ben yediremiyor kendisine. Ama 5 tane seni tebrik etmek istiyorum.
Şöyle.
Şöyle tebrik ediyorum seni.
Ve arkadaşlar hediyemi alayım. Sürpriz şey.
Ben kazandım.
<laughs>
Sana <laughs> için. Tamam, ben sana hediye vereceğim.
Sen... Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Zehra'ya çok büyük bir hediye hazırladım.
Bir dakika, bir dakika arkadaşlar. Dila o kadar şanslı ki ve ben ve benim konum olduğu için bilerek yenildim. Bu doğru bilgi ve o kadar da hediye hazırladım. Sürpriz yapacağımı söyledim zaten. Bilerek yenildim bu arada, söylüyorum. Ve sana dur bir dakika cebimden çıkarayım.
Tabii tabii, doğrudur.
Hazır mısınız?
Ben bakmak <laughs> istemiyorum. Ya bir hediye olarak bunu mu veriyor bana? Bu nedir ya?
Ancak kanalımın bütçesiyle bunu alabildim. Ne yapayım?
Bu nedir ya?
Kanalımın bütçesiyle bunu yetti bana. <laughs> Afiyet.
Hayal kırıklığı. Belki ne bileyim bir çikolata falan da olurdu da yani bu biraz fakirsin ya resmen.
Fakir değil kızım. Bu neden biliyor musun bunu aldım? Kanalımın bütçesi buna yetti.
Neyse bunu neler alırsın inşallah umarım.
Bir dakika, 6 soruyla bunu aldım. Eğer hepsini bilseydim daha farklı şeyler alabilirdim. Bunu da söylüyorum şimdiden.
Neyse en azından bir şey verdi. Normalde bir şey vermeyeceğini düşünüyordum ama bu da bence mükemmel bir şey yani. Bunu ömür boyu tabii ki de saklamayacağım. Biraz sonra yerim muhtemelen.
Falan.
Arkadaşlar şunu görüyor musunuz? Şunu. Şunun altına bir like atın, abone olun arkadaşlar. Şunun altına bir abone olun arkadaşlar. Dislike haricindeki her şeyi basabilirsiniz.